Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene tier list yapıyoruz. Bu sefer en güzel animatroniği sıralayacağız. Başlayalım. Freddy Fazbear. A ya, güzel görünüyor. Bonnie. Ay Chica. Ay Bonnie. Chica olsun. Chica'nın görünümünü ben çok beğenmiyorum. Yani C. Bonnie B. Güzel. İdare eder yani. Foxy'nin tasarımı benim bir hoşuma gidiyor. B o yüzden. Golden Freddy tasarımı. Abi A ya, ben çok seviyorum. Çok güzel tasarımı. Toy Freddy. Şimdi Toy'lar şu yanaklarındaki şeylerden dolayı hepsini D'ye koyuyorum. Hiçbirinin görünümünü sevmiyorum. Ki Mangle hariç. Mangle C'ye gider. Withered Freddy. Withered Freddy. Normal Freddy buradaysa sen C'ye gidersin. Bak. Withered Bonnie'nin görünümüne bayılıyorum. S. Withered Chica. Yani. Withered Foxy Withered şeyle aynı. Hatta Withered Foxy Foxy ile aynı da yok. Withered Foxy biraz daha kötü tasarımı. Puppet. Şimdi Puppet'ın tasarımı hem kötü hem iyi. O yüzden en orta B'ye koydum ben. Withered Golden Freddy. Şimdi Golden Freddy buradaysa sen burada olmasın. Gölge Freddy diyebiliyorum ben. Shadow Freddy ya da. Ya ben bunların böyle kenarda oturuşuna falan bayılıyorum. O yüzden buraya koyarım. Shadow Bonnie de bir altına. Balloon Boy F. Hiç sevmiyorum. Bu kız Balloon Boy diye biliyorum. Şimdi seni tamamen görmüyoruz bile. F direkt. Endo ama Withered Endo mu galiba bu? Veya öyle bir şey var mıydı? C'ye koyuyorum. Springtrap. Abi S artı, çok güzel bir tasarımı var. Phantom'ların hepsinin tasarımını aynı seviyorum. Hepsini böyle koyacağım. Hepsi C. S yani, C yani. Ha, Nightmare. Nightmare Fredbear efsane. Nightmare Bonnie efsane. Nightmare Chica efsane. Nightmare Foxy efsane. Nightmare Freddy efsane. Nightmare efsane. Plushtrap idare eder. Nightmarion Puppet'ın bir altına koyarım. Jack-O-Bonnie A'ya koyarım.
Jacko Chica galiba bu. Ve buraya koyarım seni de. Nightmare Mangle. Normal Mangle nereye koydum? Buraya. Sen daha çok güzelsin. Buraya koyacağım. Nightmare Balloon Boy. Balloon Boy lan. Heh. Balloon Boy'u buraya koyduysam bunu bir üstüne koyarım. Circus Baby. Efsane. Ballora B. Funtime Freddy S artı. Funtime Foxy Ballora'nın yanına gider ya. Ennard, bakın tasarımına bayılıyorum Ennard'ın. Buraya koyuyorum. Lolbit tasarım yok sende. Bence. Bidibep'ler. Bidibep. Abi de ya güzel değil. Minirinalar. Minirina. Yani Puppet gibiler yani. Puppet nerede? Bakayım. Puppet burada. Ben onun iki altına koyarım. Yendo. Funtime Freddy'nin iç iskeleti olduğundan A'ya koyarım. Çünkü güzel değil o kadar da. Rockstar animatroniklerin de hepsini yani kötü. Hepsini buraya koyacağım. Aa, aslında bakın biliyor musunuz? Rockstar Freddy daha güzel olabilir. C'ye koyacağım. Lefty bayılıyorum tasarımına. Circus Baby bir aşağı alacağım. Çünkü Scrap Baby daha güzel. Script lan Scrap Trap'a. Scrap Trap yok arkadaşlar, bakın Scrap Trap'ı tasarımı gördüğüm en kötü tasarımlardan birisi. Buraya koyarım. Oğlum bir kitapta okumuştum, FNAF kitabında, adını unuttum. Türkçesi Erimiş Freddy'ydi. Mountain Freddy ha, Mountain Freddy. İdare eder yani. Mr. Hippo idare eder. Senin adını bile bilmiyorum. Senin de adını bile bilmiyorum. Senin de heh. Helpy. Bakın Helpy'yi ben severim. Güzel. Tasarımı da çok güzel. B'ye koyarım. Rockstar Chica hayatımda gördüğüm en kötü tasarım. El Chip. Springtrap'ın yanına git. Ay, Scrap Trap'ın yanına git. Security Puppet normal Puppet'tan daha güzel. O garanti. Şöyle A'ya koy, ay S'e koyarım ben. Music Man. İdare eder. B'ye.
Kendi neydi bu? Kendi kanet miydi neydi? B. Çöp çetesi. Seviyorum sizi ya, güzeller. Tasarımları falan da güzel. C. Dreadbear. Ah bana ne kadar işkence çektirdim biliyor musun sen? Ama tasarımı bayağı güzel. Toy animatroniklerle Nightmare animatroniklerin birleşimi gibi bir şey. O yüzden ben buraya koyarım. Glitch Trap S. Bunlar ne? Peluşlar. Bilmiyorum ya. Güzel değiller çok. He, bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Heh. Rockstar Freddy. Benim en sevdiğim FNAF evrenindeki tasarım. Rockstar Chica. Bir altına. Ondan sonrasında Morty. Morty bak ama o kadar güzel değil. Ben Rockstar'dan mı dedim ya? Glamrock Freddy pardon. Roxy. A'ya gider. Sun. Den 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 da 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 den da den. Moon. Moon da Sun'ın yanına gider ama tamam. DJ Music Man. Music Man nerede? Onun iki üstüne koyuyorum. Vanny güzel bir tasarım. Baya güzel. Glitch Trap'la aynı yere gider. Hatta Glitch Trap da daha iyi. Burn Trap S artı. Blob ha Blob. Evet, Blob'u nereye koyarım bak şimdi. Mountain Freddy nerede? Mountain Freddy burada. Ben Mountain Freddy'yi Blob olarak tanıdım hep. Blob daha güzel bence. Evet, siz tasarımınız güzel ama güzel değilsiniz. Ama şimdi Glamrock Freddy'de işin rengi değişir. Glamrock Freddy sen gel. Sen prototip Glamrock Freddy'sin aslında, öyle diyelim. Glamrock Bonnie. Glamrock Bonnie çok güzel bir tasarımı var. Ben bunu hasar almış Glamrock Bonnie diye saymayacağım ama. O yüzden böyle koyacağım. Normal Glamrock Bonnie diye sayarak. Daha da hasar almış Glamrock Chica. Daha da hasar almış Glamrock Mort. Ay, daha da hasar almış Morty. Daha da hasar almış Roxy. Hasar almış Moon. Daha üstte.
Bir tane koruma sistemiydi, adını unuttum. Çok güzel bir tasarımı. The Mimic tasarımı A'ya gider, güzel. Bu ne lan? Ha, Sun galiba. Çok kötü abi, tasarım çok kötü. Bu ikisinin ne olduğunu bilmiyorum. Hasar almış DJ Music Man. Bak, DJ Music Man her zaman güzelliğini koruyor. Buraya gider. Evet arkadaşlar, benim listem böyleydi. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.